Selam vermeyin tarzı değerli arkadaşlar, bu çok tehlikeli. Milletin evlatlarına, anne babalarına makul olan olmayan ayrımını, selam verin vermeyin ayrımını çok tehlikeli buluyoruz.
AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'ın hedefinde C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu vardı. Kılıçdaroğlu'nun iktidarı hedef alarak sarf ettiği selam vermeyin sözlerine tepki gösterdi. Bu yaklaşım ayrımcılığa neden olur uyarısında bulundu.
Üç kuruşluk bu dünyada tüm milletin kardeşliğine halel getirecek, tartışma yaratacak ifadelerin kimseye yakışmayacağını ifade etmek istiyorum. Biz Kılıçdaroğlu'nun selam vermeyin demesine rağmen Hazreti Peygamberimizin selamı yayın talimatına, tavsiyesine uyarak seksen dört milyona selam vermeye devam edeceğiz.
Bülent Turan'ın gündeminde İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in parlamenter sisteme dönüş açıklamaları da vardı.
Millet İttifakı kazanırsa aynı gün güya parlamenter sisteme geçecekmiş algısının yanlış olduğu ifade etmek isterim. Kimseye kandırmayın. Seçimleri kazansanız bile geriye dönme imkanı olmayan sistem değişikliğini ancak ülkemizin önünde bir gündem krizi olarak, bir gündem kısıtlı olarak değerlendiriyoruz.
Şimdi değerlendireceğiz hepsini. Millet İttifakı'nın iki bin yirmi